Evet, merhaba, selamlar hepinize tekrardan. Bugün sizlerle beraber otomatik damacana su pompası, şarjlı su pompasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu bir internet sitesinde görmüştüm, bir alışveriş sitesinde görmüştüm. Daha sonra bunu <laughs> mağazabudur.com satıyormuş zaten. Mağazabudur.com gönderdi bunu bize. 39 liraymış fiyatı. Şimdi şöyle söylüyorlar, iki tipli varmış. Birisinin şöyle göstereyim, 1200 mAh mesela bu. Bir de bunun 600 miliamperliği varmış. Onun şarj süresi vesaire, batarya ömrü daha düşük olduğu için daha uygunmuş ama bu gerçekten de çok uygun. 39 lira gibi mağazabudur.com'da fiyatı var. Aşağı linkini koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Zaten bir damacanaya da takacağız arkadaşlar. Şöyle gösteriyor. Şarjlı, yani herhangi bir notebook, işte telefonu şarj ettiğiniz adaptörden pilini doldurabiliyorsunuz. Şarjını doldurabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Teknik özelliklerde NP02 4 Watt'la, demin söylediğim gibi DC 5 volt, yani notebook'la da şarj edebilirsiniz. İsterseniz Samsung, işte iPhone o şarj adaptörlerinden bunu şarj edebilirsiniz. Şöyle söylüyor, motor sayısı bir motoru varmış ve pil kapasitesi demin dediğim gibi 1200 miliamper. Şurada CE belgeleri vesaire varmış. Birazdan damacanaya takacağım. Şöyle içini açalım. İçinden ne çıkıyor? Ya 39 lira çok hani böyle şeyim yok ama gene bakalım. Ama güzel diyorlar. Yani demin dediğim gibi o diğer e-ticaret işte pazar yerlerinde satılanlardan çok çok iyi diyorlar. Çünkü bunun ömrü vesaire, pil süresi vesaire de çok iyi gidiyormuş. Şöyle, evet ya böyle kaliteli duruyor ha. Şey durmuyor. Şöyle mikro yeri var. Şöyle göstereyim. Buradan şarj ediyorsunuz. Şöyle kablosu çıkıyor zaten. Bu mikro bildiğimiz eski Samsung mikro kablo arkadaşlar. Takılıyor. Demin dediğim gibi iki tür varmış. Bu kaliteli olanmış arkadaşlar. Diğeri hani ben söyledim 39 lira. Ya 29 liraya vesaire de var. Diğerinin ömrü 640 miliamper vesaireymiş. Ve böyle bu şekilde de değilmiş. Gerçekten yani böyle sağlam sağlam yani. Baksana baya bayağı iyi. Evet, şöyle bir içinden şey çıkıyor. Hortumu çıkıyor. Şöyle hortum arkadaşlar. Bunu nereye takıyoruz? Evet. Şimdi bunun şu tarafı herhalde şey, bunu damacanaya koyacağız. Birazdan takacağım zaten, göstereceğim. Şöyle. Şöyle. Evet, şöyle de bir metal yeri var. Şöyle de bir metal, bunu da buraya takıyoruz.
Evet, başka ne varmış? Şöyle bir kullanma kılavuzu var içinde. Evet, kullanma kılavuzu diyor. Pompası varmış. İşte USB kablosu, silikon hortum varmış. Bundan bahsediyor. Kullanmadan önce 3 saat şarj ediyormuşuz arkadaşlar. Metal boru silikonluymuş. Yani herhangi bir pahalanmıyor, şey olmuyormuş, paslanmıyormuş. İsterse diyor silikon hortumu veya işte metal boruyu diyor. Yani kullanmadan önce kaynatabilirsiniz de diyor. Şöyle göstereyim. Ben bunu kaynatmayacağım. Bir tane <laughs> kapalı damacana vardı, ona takacağız. Şimdi şöyle. <laughs> Çok iyi ya. Yani bu insanın günlük hani hep çay içiyoruz işte sigara vesaire falan. Günlük böyle insanın hani su içme hissiyatını da şey yapar yani, bence arttırır. Yani tam çocukluk böyle. Kaliteli yani, öyle şey bir malzeme değil arkadaşlar. Şöyle hani güzel yani, kalitesi gerçekten güzel. 39 liraya nasıl böyle bir şey satıyorlar? Gerçekten anlam veremedim. Demin dediğim gibi mağazabudur.com'da 39 liraya alabilirsiniz. Şöyle mavi de ışığı yanıyor. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir damacanaya takayım, bir tane de bardak koyalım. <laughs> Bakalım nasıl, hani çekiyor mu vesaire, öyle bir bakalım.
Bilgisayardan cep telefonlarına, akıllı robot süpürgelerden kozmetiğe, güvenlik sistemlerinden elektrikli ev aletlerine ihtiyacım olan ne varsa stoktan aynı gün kargo hizmetiyle mağazabudur.com'da.
Evet, şöyle iki tane damacana koydum ama bir tanesini şöyle videodan önce şöyle taktım. Bunu herhalde çıkartmıyoruz yani şu tarafı. Çünkü böyle çok saçma bir şey oluyor. Herhalde burayı delmemiz gerekiyor. Şimdi ben burayı bir deleyim. Evet, yani orayı şey yapmamız gerekiyor. Hani şunun kapağını çıkartmamamız gerekiyor. Şöyle bir tribüşon gibi bir şeyle deldim. Basit ya, var ya, çok merak ediyorum şimdi. Bir de akmazsa harbiden çok gülerim yani. Şöyle bayağı sert oldu ha. <laughs> Akıyor akıyor. <laughs> Akıyor akıyor. Akıyor, sorun yok. Güzel oldu bence, gayet güzel oldu. Baksana. Ya dur <laughs> yeri ıslat. Evet, şöyle bir şey buldum. Bunu dolduracağım. Bakayım şöyle kaç milime? 1 litre herhalde. Şöyle takayım. Evet, şu an akıyor.
Gayet güzel abi. Harbiden 10 numara 5 yıldız. Aa, çok güzel ya. Gerçekten var ya şu Çinliler hani ne kadar böyle hastalıklı falan olsalar da bilmiyorum. Yani şu adamların da günahını almayalım ama gerçekten bu işi beceriyorlar ya. Hani adamlar çok enteresan şeyler yapıyor. Bir kere de şey vardı. Klozetin böyle yanına ışıklı bir şey almıştım. Niye aldığımı hiç hatırlamıyorum. Oturunca böyle ışık yanıyor, saçıyor, değişiyor falan. O da <laughs> enteresan bir şeydi ama bu gayet güzel, kullanışlı. Yani böyle ikide bir işte damacanaya vurmaktansa bir de kaliteli ha. Öyle şey bir değil ya hiç. Ya 39 liraya olacak bir ürün değil. Evet, ürün gayet güzel arkadaşlar. Bunu mağazabudur.com'dan satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bilgisayardan cep telefonlarına, akıllı robot süpürgelerden kozmetiğe, güvenlik sistemlerinden elektrikli ev aletlerine ihtiyacım olan ne varsa stoktan aynı gün kargo hizmetiyle mağazabudur.com'da.